Hoş geldiniz programımıza. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Öncelikle ekibini e, işletmemizde ağırlamaktan onur duyduk.
Bizi de ağırlamış olduğunuz için biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. E, ben e, iki bin on iki yılında Bolu Mengen Aşçılık Lisesi'nde e, aşçılık mesleğime başladım.
Hı hı.
Akabinde Nevşehir'de gastronomi ve mutfak sanatları üzerinden lisans hayatıma devam ettim. Şu anda da e, akademik boyutunda e, gastronomi yüksek lisansı olarak devam etmekteyim. on bir yıldır birçok beş yıldızlı otel ve restoranlarda şeflik yaptım, çalıştım.
Hı hı.
Ee, üniversite hayatımda e, bir dünya şampiyonluğu, Slovenya'da bir Avrupa şampiyonluğu ve Türkiye'de birçok yarışmada e, ulusal ve uluslararası alanda e, dereceler elde ettik.
Gerçekten şahane. Hı hı.
Tabii takım arkadaşlarımızın da emeği çok büyük. Şu anda da aktif olarak Türkiye Aşçılar ve Pastacılar e, milli takımında e, genç milli takım kaptanı olarak görev yapmaktayım. Önümüzdeki aylarda Malezya ve İtalya turnemiz var. E, işletmecilik hayatıma geçtiğimden itibaren e, birçok zincir restoran grubunda koordinatörlük yaptım, işletmecilik yaptım. E, bir yıldır da e, kendi adımı markalaştırmak üzerine bu sevdiğim sektörde e, çalışmalar yapmaktayız. Şef Yaşar Mete Restaurant Catering olarak e, aktif olarak yüz farklı noktaya günde üç bin beş yüz kişilik bir üretimimiz var.
Maşallah. Üretim kapasitemiz oldukça genişmiş anladığım kadarıyla.
E, Evet, şu an aktif olarak üretim, ürettiğimiz sayılar.
Hı hı.
E, bir yıldır aktif olarak hizmet veriyoruz. Bünyemizde çalışan onlarca e, arkadaşımız var. E, aşçılık e, farklı lezzetleri e, yapmaktan, ortaya çıkarmaktan e, haz duyan bir insanım. Hani mutfakta kendimi özgür hissediyorum.
Hı hı.
Farklı lezzetleri insanlara tattırmaktan, özellikle e, olimpiyatlarda özgün Türk mutfağıyla ön plana çıkarak e, kadim Anadolu lezzetlerini e, sergilemek onur verici.
Gerçekten onur verici. Yani bir de, e, arka platformda demiştiniz, on bir yıldır aslında bu işi yapıyorum demiştiniz.
Bu yüzden
E, hem genç girişimci olmuşuz ve büyüdükçe kendimize sürekli yenilikler katıp böyle de bir işletmenin sahibi olmuşuz. Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biraz da işletmemizden bahsedelim Yaşar Bey. Buradaki menü çeşitliliklerimizden biraz bahsedelim istiyorum.
Tabii, e, özellikle misafirlerimizin tercih ettiği belli başlı gruplar var.
Hı hı.
E, et, sebze, tavuk, balıklı menüler.
Hı hı. Müşterilerimiz de burada, e, geldikleri zaman, sizler bir yıldır burada varsınız zaten ama bunun daha önceki geçmişleri de var tabii ki. En çok hangi menümüzü tercih ediyorlar? Yani spesiyel dediğimiz menü burada nedir?
Spesiyel menümüz burada e, tatlılarda kesme irmik helvamız çok güzeldir.
Hı hı. Oh.
E, onun e, neticesinde daha çok etli yemekler, fırın tavuğumuz, tavuk sarmamız, e, ballı kuzu file minyon yemeğimiz var, güzel.
Hı hı. O nedir? Tam olarak biraz açalım mı?
E, bu şekilde yani kuzudan çıkan e, küçük bir bonfile parçası, e, kuş üzümlü, balla böyle harmanlanarak e, güzel bir lezzet çıkıyor ortaya.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok e, et yemeklerinde de tatlı ekşi uyumları güzeldir.
Hı
Mesela et yahnilerinde de genelde kuru erik kullanırız muhakkak.
hı. Hı.
Olabildiğince Osmanlı mutfağına sadık kalarak.
Harika. Peki her şeyde olduğu gibi burada biz bir yandan da tabii ki, e, gıdaya ve aynı zamanda müşterilerimize hizmet ediyoruz. E, gıda sektöründe faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Hijyende nelere dikkat ediyoruz? E, temizlik kurallarımızda, işte yemeklerimizi yaparken dikkat etmiş olduğumuz hususlardan da biraz bahsetmek isterim.
Efendim bizim çalışma prensibimiz e, ilk olarak hijyen, akabinde lezzet.
Hı hı.
E, hijyen konusunda da e, çapraz bulaşmasından kullandığımız gıda ürünlerinin tedarik sürecine son derece dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Özellikle e, hijyen dediğimiz kısım sadece mutfakta yemek yapmaktan ibaret değil. E, atıyorum bir, bugün kuru fasulye pilav yapıyorsak eğer, onu aldım toptancıdan başlıyor bu hijyen zinciri. Bu yüzden çalıştığımız toptancılarda e, çok dikkatli seçmeye çalışıyoruz. E, uzun süre depolandırılan e, hububatlar, bakliyatları kesinlikle kullanmıyoruz. Kullandığımız, e, ürettiğimiz yemeklerde de e, kullanılan tahtalar, bıçaklar, e, örnek vermem gerekirse balık ürünleri mavi tahta, mavi bıçak, işte sebze ürünleri yeşil tahta, yeşil bıçak gibi.
Hı hı.
E, özellikle çapraz bulaşmayı engellemek için bunlar çok dikkat ettiğimiz hususlar. E, yüksek derecede e, basınçlı kazanlarla yıkanıyor bulaşıklarımız. Ee, onun neticesinde e, sebzelerin yıkanması, e, etlerin, tavukların e, zamanında gelip hızlı bir şekilde işlenip, pişirilip misafirimize servis edilmesi, buzdolabında uzun süre kesinlikle bekletmeyiz.
Hı hı.
E, olabildiğince dikkat ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ne kadar detaylı ve güzel bilgiler edinmiş olduk sizden de. Ee, peki son bir sorum daha olacak. Ondan sonra üzülerek yavaş yavaş birlikteliğimizin sonuna doğru yaklaşırken burada neden tercih edilmeliyiz gibi diye bir soru sormak isterim. Yani bizim zaten farkımız belli. Bütün farklarımızı ortaya elbette ki koymuşuz ama izleyicilerimize de biraz bahseder miyiz? İşletmemiz neden tercih edilmeli?
E, efendim biz e, referanslarıyla, itibarıyla çalışan bir kurumuz. E, bu ne demek? E, sürekli geçmişte yapmış olduğumuz işler e, bize yeni kapılar açar. Bu anlamda yemek konusunda e, evinizde yapmış olduğunuz lezzeti bizde bulabilirsiniz.
Hı hı.
Normalde yemek kapasitesi genişledikçe lezzetin azalacağı yönünde bir görüş vardır.
Hı hı.
Doğrudur. Bu da özensiz ve dikkatsiz üretimin sonucunda. Lakin e, benim firmaya adımı vermemin sebebi e, ben bu işe kendimle kefilim. E, bugün size evet ben e, Şef Yaşar Mete işletmesi olarak e, takdir edersiniz ki bugün e, Manolya, Menekşe, Papatya lokantası olarak ön plana çıktığımda, bir misafirimi mağdur ettiğimde yarın farklı isimlerle yine sektöre giren insanları görüyoruz.
Ben Şef Yaşar'dı değil mi? <laughs> Çok güzel. Hı hı.
Ancak genç yaşımla, genç işletmemle çalıştığım hiçbir misafirimi mağdur etmiyorum. Önceliğim her zaman hijyen, sağlık, lezzet. E, bu konuda gönül rahatlığıyla e, bize gelip hizmet alabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyenlerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Yolunuz düşerse İzmir Menemen Mermerli Mahallesi'nde Şef Yaşar Mete Restoran olarak sizleri ağırlamaktan onur duyarız. Ee, tekrar ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Çat Kapı'nın üzülerek bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yaşar Bey'le olan birlikteliğimizde. Çok güzel, çok farklı bir yayın aslında gerçekleşti. Meslek başarı hikayemizi dinlerken aynı zamanda bugün iftar menümüzden de konuştuk. Ürün yelpazelerimiz burada oldukça geniş gerçekten ki Yaşar Bey de zaten dünya şampiyonu vasfında bir beyefendi. Çok da keyifli bir yayın hazırladık sizlere. Bu programı kaçırmayın. Çat Kapı kaldığı yerden devam edecek. Bizler sizin için Show Türk ailesi ve ekipleri olarak gezmeye, dolaşmaya, güldürmeye, eğlendirmeye de yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Başka bir durakta sektörde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.